Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Selimiye Camii'ye bağlanıyoruz. Karşımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanı.
Efendim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Türkiye'mize buradan en derin sevgi, saygı ve hürmetlerimi buradan iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha geçen hafta bizlerle burada beraber olduğu için, Cumhuriyet yerleşkelerini birlikte açtığımız için bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün de bu tarihi binanın restorasyonu sonrasında hep birlikte açılışına şahitlik ediyoruz. Burası bin yıllık bir mazisi olan bir abide. Burada tarih, burada maneviyat, burada geçmişimiz, her şey var. Ve son dört buçuk yılda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün büyük gayretleriyle burada yapılan tüm çalışmaları buradan selamlıyorum. Kendilerine ve tüm emektarlara çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için büyük bir kazanım. Bu Ayasofya Selimiye Camisi bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı'nın fethinden sonra burası Osmanlı Devleti'ne katıldıktan sonra adı Selimiye Camisi olarak dört yüz elli yıldır Kıbrıs Türk'ünün ibadeti için, duaları için, inançları için bir merkez olmuş ve bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Doktor Fazıl Küçük'ün Rauf Raif Denktaş'ı bu meydanda davet ederek Enosis'e karşı, buranın Yunanistan'a bağlamasına karşı büyük bir direniş, büyük bir miting yapılmış ve ondan sonra Rauf Raif Denktaş da siyaset sahnesinde hakkımızı, hukukumuzu ölümüne kadar savunmuştu. Dolayısıyla böylesine bir tarih, böylesine bir geçmiş ve dolayısıyla bugün hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve sizlerin şahitliğinde bu Selimiye Camisi'nin tekrar açılışı ile bir kez daha Kıbrıs Türk'ü ihya olmuştur. Size yürekten teşekkür eder, Vakıflar Haftası'nı kutlar. Hepinize buradan hürmetlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Ersin Bey, makaslar sizde, kordela sizde. Makaslar bugünün hatırasına sizlerde kalabilir. Ya Allah! Bismillah.